Kardeşlerim, biz sizi Kur'an'a çağırıyoruz. Kur'an'daki hayata çağırıyoruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı Kur'an'daki hayata çağırıyoruz. Kur'an'daki hayatı ne melekler yaşayabilir, ne hayvanat, ne cemadat yaşayamaz. Rabbimiz buyuruyorlar ki, biz Kur'an'ı dağlara indirse idik, Kur'an'ın azametinden dağların şakka şakka bölündüğünü görürdünüz. Ancak Kur'an'ın hamisi, yüklenicisi ve yaşayıcısı insandır. İnsan Kur'an'ı yaşarsa insani değerlerle bütünleşir. Kur'an'ı yaşamaktan kaçınırsa, Kur'an'ı hayata göz yumarsa, Kur'an'ı hayatı ötelerse o zaman hayvanlar seviyesinden daha aşağı konuma düşer. Dolayısıyla Allahü Teala'nın çağrısı Kur'an'dır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çağrısı Kur'an'dır. Ancak bu çağrının tek muhatabı insandır. Meleklerin hayatiyeti, onların vitamini, varoluşu zaten Allah'ı tesbihtir. Hayvanatın varoluşu içgüdüsel davranışlarıdır ve ellerinde olmayarak Allah'a kul olmaları, Allah'a boyun eğmeleri, onu tesbih etmeleridir. Rabbimiz insanı dünya hayatında imtihana tabi tutmuştur. Mümin olabilmek için kelime-i şehadet, kelime-i tevhid kavramlarını içselleştirmemiz gerekir. Kalbe içselleştirdikten sonra lisanen insanlık alemine ilan etmemiz gerekir. Mümin ve muvahhid olduğumuz her insan tarafından bilinmesi gerekir. Kardeşlerim, elbette ki Allah Teala insan oğlunu kelime-i şehadete davet ettikten sonra Kur'an-ı akideleri yaşamasını istiyor. Kur'an-ı akideler ilahi tavsiyelerdir. Allah'ın kendi huzurunda muteber kul olabilmemiz için bizden istedikleridir. Rabbimizin istediklerini yerine getiremedikten sonra bizim başka varlıklardan ne farkımız olabilir ki?
Allahü Teala insan oğlunu hesaba çekerken ehli küfür ne diyecek? Ey Rabbim, biz senin mesajlarını duymazdan geldik. Kulak vermedik. Ne olur bizi bir daha dünyaya gönder, senin bildirdiğin istikamette yaşayalım. Kur'an'ı yeniden tanıyalım ve senin huzuruna yüzü ak olarak çıkalım. Kardeşlerim, şu anda bütün insanların fırsat elinde. Ölüm hayatı gelip bizi bulduktan sonra bu imkan elimizden gidecek. Elbette ki bizim dünyaya gelmemiz bizim elimizde olmadığı gibi dünya hayatından ahiret yurduna göçmemiz de elimizde değil. Biz dünyaya gel, geldiğimiz anda bir hayat trenine bindirildik Rabbimiz tarafından. Ve şu anda e, hayatımız, o hayat treni bizi yolculuğumuzla beraber ahiret yurduna doğru götürüyor. Hangi gün bize kondüktör, kalender, bugün senin hayatın bitti, in hayat treninden diyeceğini bilmiyoruz. Kimse de bilmiyor. Dolayısıyla ey kalender, ey Ali, ey Hasan, artık sen bu durakta iniyorsun. Senin hayat durağın burasıdır, son buldu. Hayat treni devam ediyor. Senin hayatiyetin son buldu. Bu durakta iniyorsun dediği zaman inmek veya bir inmemek, hayata direnmek bizim elimizde değil, elimizde olmayacak. Onun için Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Kıyamet günü ne zaman ya Resulallah? O buyuruyor ki, ne yapacaksın kıyamet gününü? Senin kıyamet günü e, gel, gelince Allah'a vereceğin hesap nedir? Sen mahşer yerinde, mahkeme-i kübrada Allah'a karşı amelin var mı? İşte kardeşlerim, bizim Allah Teala huzurunda önemli olan bu suale cevap vermemizdir. Elbette ki her canlı ölümü tadacak ve dönüş Allah'a olacaktır. Allah'a dönüşün olduğu o gün Allah'ın huzurunda ona dünya hayatımızla ilgili vereceğimiz bir cevabımız var mı yok mu?
Bunu idrak etmek, bunu bellemek gerekir. Eğer Allah'a karşı onun huzuru manevisinde hesap veremeyeceksek vay halimize. Mahcubiyet bizim içindir. Zillet bizim içindir o zaman. O zaman cehennem zabanilerinden kurtuluş imkanı yoktur. Nere kaçarsak kaçalım, onlar bizi kıstıracak ve nari cehime götüreceklerdir. Kardeşlerim, nar-ı cehime giden bir insanın artık felaketi başlar. Onun için bir umut ışığı yoktur. Onun için yeniden dünyaya dönüş yoktur. Onun için şefaatçi kimse yoktur. Siz aldanmayın. Efendim, cehennem zebanileri sizi yakalayınca falancı tarikattanım, falancı insanın müridiyim derseniz sizi bırakırlar. Kelmesine kanmayın. Orada yegane şefaatçi Allah Teala'dır. O müsaade etmeden hiç kimse kimseye yardım edemez. Allah Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı gibi bir yaşam ortaya koyamayan, bir hayat ortaya koyamayan ve en azından onun hayatına benzer bir hayat yaşayamayan hiç kimseye merhamet etmeyecektir. El Fatiha.